Hamura. <laughs> Kız oh ya vallahi getir güllü. Ama nasıl güzel nar gibi kızarmış ha.
Eyvallah. Hadi yek. Hadi yek.
Hadi İskender ya.
Bu ne ya bu? Şaka mı yapılıyor? Ya yenge konuşmayayım dedim. Parçık pinçik ettin hayvanı yani. Öldürdün hayvanı öldü. <laughs> Tavuk öldü şu an. Ya kadavraya döndürdün. Ne yapacağım ben? Otopsi mi yapacağım bununla alıp? Şuna haline bak.
İskender bağırma gacıya. Allah Allah. Ne çabuk unuttun sen ekmek arası ekmek yediğin günleri. Hadi ye.
Anne! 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 Çok, çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu kız? Ana, yoksa Şirin'ime mi bir şey oldu? Ha, işte biz de bunu söyleyecektik.
Kızım siz adamı çatlatacak mısınız ya? Ne söyleyeceksen söylesenize akı.
Şimdi biliyorsunuz ki biz nikah memurunu ikna etmeye gitmiştik.
Evet.
Biz ikna edemeyince devreye Hazar'la Kan abim girdi.
Boş ver orasını geç, evet.
Onlar da ikna edemeyince devreye Papitom girdi.
E bale tamam, ne heyecanı yapıyorsun ya? Papiton devreye girdiyse bütün konuyu halleder benim kocacığım.
Yok Kamil ablacığım, öyle olmadı işte. Kamil amca da ikna edemedi adamı.
Ee, Sonuç şu.
sonuç?
Şirin adama silah çektiği için, Hazarlar adama işkence ettiği için ve Papitom adama tehdit ettiği için hepsini polisler götürdü.
Ama ben de önemli bir şey oldu sandım ha.
Ne, sıkıntı yok. Girdikleri gibi çıkar onlar.
Sanki bizim oğlanların alışık olmadığı şeydir ha.
Bu çıkarttı Serbinotte. Ana!
He?
Kıvırcığımız mahpuslara düşmüş, sen bir şey olmaz diyorsun. Tabii. Ana var, anacık var.
Ya girmedikleri yer mi? Ya iki güne kalmaz çıkarlar.
Ya erkekler neyse de benim güzel Şirin'im de içeride dur ya. He bu senin hep o kabadayı kardeşin yüzündendir ha Mehteber abla.
He benim kardeşimin kabahati ne ki? Ne yaptıysa senin kızın yaptı. Yok nikah masasında memura şaka yaptı. Bir de tabanca çekmiş işte. Tövbe tövbe.
Allah Allah. Tabanca çektiyse keyfinden mi çekti benim biricik kızım? Senin o kardeşini kurtarmak için çekti. Niye çekti o?
Bana bakın! Asıl sizin sülaleniz yüzünden benim bürokrat kocamın düştüğü hallere bakın be!
Vallahi Mamasita, Papitom'un içinden çıkan Adanalı'yı görseydin hiç böyle söylemezdin.
Maşallah.
Doğumunda babası tarafından satılmış olan kızımın kaderinde bir kez daha babası tarafından satılmış olmak varmış. Şimdi ben kızımı babası mahpustayken nasıl büyüteceğim? Yok, yok. Ah!
Asıl benim başıma gelenler. Kız siz hep bir oldunuz.
Benim ocağıma incir ağacı diktiniz ya kız. Vallahi sizin yüzünüzden ben artık kalukluk kitabının tarihini yaz... Emme teşekkür kısmına da hepinizin böyle tek tek ismini yazmazsam bana da Türkmen demezsinler. <laughs> Getir be.
Hala bir dur, bir dur, ne olur bir dur Allah aşkına. Şimdi ne yapacağız? Hazarlar içeride nasıl çıkaracağız onu düşünmemiz lazım.
Aman Allah Allah, bana ne keçi çobanından ben çok da fifi. <laughs> Ay benim kocacığım, bürokrat kocacığım.
Ha şimdi bize ne olacak ki? Kadın başımıza kaldık. Ağamız da yok başımızda.
Aman be!
Var ya.
Nerede kız?
Ne mı geldi, ne oldu?
Ağınız falan bir yere gitmedi ya. Bir yere gitti yok ağınızın. Burada ağınız.
Af buyur.
Ben ya ben İskender ağa. Benim diğer bozoklarda neyim eksik acaba? Onlar kadar haşin ve gözü karayım.
Ee.
Yengelerim, bakın lütfen merak etmeyin. En kısa zamanda ben bu işi çözeceğim, halledeceğim. Gülistan.
İskender.
Kalk gidiyorsun.
Nereye gidiyoruz?
Beni giydireceksin, kuşatacaksın, hazırlayacaksın. Kılıcımı kuşanacağım.
Kılıç mı? Ne kılıcı ya amca? Bak sakın saçma sapan bir şey yapayım deme.
Şşş, silans. Saçmalama kız, ne alaka? Bu kılıç her kapıyı açan özel bir kılıç. Öyle bildiğiniz gibi bir kılıç değil. Gülistan!
İskender!
Avengers gibi. Kaptan Adana.
Ya ağam hala ortalarda yok ya.
<laughs> Gelin belki de dördüncüyü aldı, yanından gelemiyordur. <laughs>
Bana bakın karılar. Bu konakta ağamın nerede olduğunu bilen bir takım insanlar var. Ve bu insan kişileriyle biz şu anda aynı ortamda beraber oturmaktayız.
Yeni gelin. Hı? Kimden bahsettiğimizi çaktın?
Hayır.
Hayır.
Allah Allah. Hayır oradan bakıldığında burası böyle salak mı görünüyor ki ne?
Kız bana bak. Çabuk söyle. Hazar'la ve Şirin'le siz ne konuşuyordunuz içeride fisur fisur?
Hı? Ağam dediğinizi duyduk.
Ya yok dedim ya.
Bana bakın. Eğer ağam dördüncü bir karı bulduysa, o karıya aşık olduysa, o karıya aşık olup nikah bastıysa, onu nikah basıp onunla beraber balaylarına gittiyse, o balayları... <laughs> Daha fazla devam edemeyeceğim.
Tabii.
Ya ne dördüncüsü ne nikahı. Kalender babam asla yapmaz öyle şey.
Sen nasıl böyle emin konuşabiliyorsun ki?
Sen biliyorsun ağamın yerini ha.
Yo yo. Yo yo. Bilmiyorum. Ama hem Kalender babam asla bir kuma daha almaz. Hem almış olsa bile bu kadar olayın üstüne mutlaka gelirdi. Ya yeni bir torunu oldu, kızı evlenecekti. Mutlaka gelirdi.
He, doğru değil ya. Eğer dördüncüyü almış olsaydı zaten koluna takar nikahı da getirirdi ya.
Ben inanamıyorum. Ben inanamıyorum. Oğullarınız mahpusta. Siz hala baba ağanın derdine düşmüşsünüz. Yazıklar olsun.
Ya Gaciler, İskender'in telefonu kapalı. Bir türlü ulaşamadım be ya.
Afet! Afet!
He ana.
Kız Gökhan'ımdan haber var mı?
Yok, henüz aramadı. Allah'ım yarabbim. Ha, ey insan lafın üstüne vallahi Gökhan arıyor. Alo, kocacığım aslanım ne yaptın çıkardın abinleri?
Yok be, nerede? Abimler çıkarayım derken heyecana çaldık burada.
O ne demek şimdi ya?
Ya ne demek olacak kız? Bozok erkekleri tam kadro burada maşallah. Bir İskender amcam eksikti, o da geldi tam oldu.
Afet ne diyor? İskender'imden haberi var mıymış?
He he, o da yanlarına karışmış maşallah, eksik kalmamış.
Korkut dedemle Müsellim amcam da gelirse artık direkt ben ikametgahı buraya alır kahvetim.
Gökhan sen ne diyorsun Allah sen? He? Bir de halinizle dalga mı geçiyorsun anam?
Versene sen şunu bir bana. Gökhan ne konuşuyorsun? Eğer kim cevap verirse çabuk bana kıvırcığı verse su duyacağım.
Tamam yenge tamam. Abi, hı. Yengem sen istiyor.
Yapma ya. Karıcığım nasılsın? İyi misin canım? Bebeğimiz nasıl, o da iyi mi?
Ay Kaan. <laughs> Nasılsın? Ya <laughs> şeyi soracaktım. Ee, bir ihtiyacım vardır yoksam yok. Don atlet neyin yollayayım?
Kız ne donu ne atleti, edebiyat yapma bana. Mahpushaneye düşmedik, daha nezarethanedeyiz.
Kaan, şunu asla unutma. Benim olmadığım her yer sağın mahpus sayılır.
Ya asıl senin olduğun her yer bana mahpus.
Ne?
Sus kız!
Ay.
Allah Allah, salak salak konuşma be, ver şu telefonu.
Aldın ya.
Aa, almışım. Aa, be, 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 yavrum ver bakayım, benim kocacığımı ver bakayım. Sesini duyayım Kamil'imin.
Tabii Kamilyalı Hanımcığım, bir dakika. Kamil Bey abi al, sevgili karıcığın seni istiyor. Al al al.
Alo. Kamilla hayatım nasılsın? İyi misin?
Ay Kamil ben iyiyim tabii be. Sen nasılsın, nasıl sen söyle bakayım kocacığım.
Sen beni düşünme hayatım. Kendini düşün. Daha çok gençsin. Bekleme beni bebeğim, bekleme.
Ne diyorsun la Allah Allah, iyice Yeşilçam'a bağladın ha. Ama sen merak etme, ben seni kurtaracağım, özgürlüğünü kavuşturacağım kocacığım.
Kamila, hayır lütfen. Lütfen Kamila, lütfen. Bak benim için kendini ateşler atmanı istemiyorum hayatım, lütfen.
Sen bana güven be, ben her şeyi halledeceğim, merak etme dedim. Gözün arkada kalmasın, haydi kocacığım iyi geceler sana. Al kız.
Ay Kamile abla hepsini kurtaracaksın değil mi?
Kız tabii kurtaracağım. Ah benim adım nedir Kamilyalı kadın, benden kaçmaz be. <laughs>
İnşallah.
Ay Allah'ım ya.
İyi de Mülayim Bey şikayetini geri almadığı sürece çıkamazlar içeriden. Adam da puh diyor, peygamber demiyor.
Vallahi sen bu Türkçeyi iyice saçma sapan konuşmaya başladın yavrum. Puh ne ya? Puh ne valla? Ona huh denir be.
Ne?
Ne? Huh huh.
Yemin ediyorum bu konak benim zekamı hak etmiyor Afet.
Hayatım, artık bizi içeriden nasıl çıkardığını anlatacak mısın?
Anlatmayacağım. Hep sizin mi sirriniz olacak be? Benim de bir sırrım var artık.
<laughs> Allah Allah. Kalender Bey'in sırrıyla bu işin ne ilgisi var şimdi ya?
Çok daha ilgisi var. Allah Allah. Ben de size Mülayim Bey'i nasıl kandırdığımı anlatmayacağım işte.
Ya Kamil abi, madem ağamın sırrını söylemiyorsun, bari nerede olduğunu söyle. Ona da razıyız ya.
He.
Ben öyle bir şey bilmiyorum ki. Bilmiyorum, nasıl anlatıp bilmiyorum.
Ha, tamam ben de bilmem o zaman. Mülayim Bey'i nasıl ikna ettiğimi bilmiyorum. Anlatmayacağım, anlatmayacağım.
Tamam canım anlatma. Sonuçta güzel bir iş yaptın. Zaten önemli olan sonuç değil mi? Bravo sana, tebrik ederim.
Kamil abi, emin misin? Yani karının elin herifini nasıl ikna ettiğini hakikaten mi merak etmiyorsun?
Ya af buyur babacığım da yani Kamil abi, yani ben herif olsam ne yapar eder, ne pahasına olursa olsun bunu öğrenirdim da. Bu ne?
He. Hatta ben ne yapardım biliyor musun? Gel bildiğim sırları anlatmak, bilmediğim bütün sırları da anlatırdım ha.
Hanımlar hiç boşuna şansınızı zorlamayın. Ağzımdan tek bir laf alamazsınız.
Tamam Kamil, sen de benim ağzımdan tek bir laf alamazsın. Benim sırrım var, ben de sana anlatmayacağım.
Sağ olasın Kamile Hanım. Hakkın ödenmez.
Allah Allah ya. Asıl benim hakkımı nasıl ödeyeceksiniz? Onu düşünün isterseniz biraz baba.
Hayırdır İskender? Sen ne yaptın ki ne?
Ya baba lütfen yani. Ben tek böbreğimi abime verdim yetmezmiş gibi. Gittim bir de bu bozuk erkekler için nezarethanelerde yattım yani. Kalan böbreğimi de çürüttüm orada. Yani ben bir tek böbrekli olarak çok büyük risk aldım. Kusura bakılmasın yani.
Evet babam, İskender'im doğru söyler. Bu zamanda onun gibisini bulmak çok zor.
Sus, sus, sus.
Hayır İskender.
Benim kocam çok fedakar, çok.
Merhabalar.
Hoş geldiniz abim. Aç mısınız? Buyurun zorfaya.
Yok Türkmen abla aç değiliz. Biz balayına gidecektik de ona haber edelim dedik.
Anam! E peki nereye gidersiniz?
Kirtanos'a.
Ay, Pamukala'ya mı?
Ben çok merak ediyorum onu biliyor musun?
Elzem, vallahi insanın başına ne geliyorsa ya meraktan geliyor ya da Pamuk haladan geliyor biliyor musun?
Ee, peki benim oğlum, ne vakit gidiyorsunuz?
Benim babam, biz hemen gitmek istiyoruz ama... Önce bana verdiğiniz sözleri tutmanız lazım.
O ne sözüymüş ki ne?
Araba, ev, abi de körüklü çizme. Ya şimdi araba balayına gitmek için. Ev döndüğümüzde oturmak için. E, körüklü çizme de şimdi giymek için. Ya Kamil Beyler şahittir, abim söz verdi.
Ya iyi tamam tamam. Türkmen şu benim çek defterini ver hele bakayım.
Vallahi mı? Buyur benim babam.
Al bakayım.
E bu nedir benim babam ya?
E ne olacak para?
E bu yetmez.
La beş yüz bin yazdım neyine yetmiyor?
Ya bu yetmez daha. Daha. Daha.
La al kendin yaz ne yazacaksan. Şş, bana bak dengesiz. Ecük dengeli yaz.
Tamam. Haydi gidiyoruz. Haydi biz gidiyoruz. Kendinize iyi bakın. Hop.
Yani baba keşke bütün bir şey, o çek defterini şey yapmadan, o kopçanları falan hepsini verdiniz yani komple.
Niye vermeyecekmişim?
Hayır yani konuşmuştuk ya bana hani bir araba maraba olay için şey olduydu, onun için şey yaptım yani.
Onun için paraya gerek yok. Git beğen al gitsin.
Nasıl ya? Öyle oluyor mu öyle?
Ha ha olur olur.
O zaman hemen gidip alıp geleyim ya.
Lan kıpraşı, burnunla dağ deviriyorsun ha. Lan oğlumun biri dengesiz, biri kıpraşık. Ne olacak benim halim bilmiyorum vallahi.
Allah'tan ben problemsizim baba.
Kamilla, bu Mülayim Bey'i nasıl ikna ettiğini bize söylemeyecek misin hala?
Söylemeyeceğim işte. Sen sırrını dedin mi bana diyor mu da ben sırrımı söyleyeceğim sana. Haydi kocacığım. Sen o sirri söyle, ben de bunu söyleyeyim haydi.
Ya hakikaten şu sırlarınızı söyleyin bir kurtulun ya. Sonuçta sır dediğimiz şey insana büyük yük ya.
Ya yeter, aynı mevzuya dönüp dönüp durmayın.
Baba gözünü seveyim dönelim ya. Ya biz bu sırrı çok merak ediyoruz, öğrenmek istiyoruz. Ayrıca ağamın nerede olduğunu daha çok öğrenmek istiyoruz.
He, ya öğrenmek bizim de hakkımız neyin değil mi?
Çaylarınız da geldi.
Allah razı olsun Gülistan bacım, tam vaktinde.
Kahve çayla çorbayla kurtulamazsın. Ver bakayım bunu bana.
Aa, sadece çay mı be ya? Ben size kendi ellerimle kek yaptım. Hadi buyurun yiyin.
Çok yaşasan ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
O ne la?
İskender! Aa! Ay. E, aman İskender dikkat et. Ay, ay bu ne bu? Bu, bu, bu bizim mi İskender?
Herhalde kızım. <laughs> Hepsi bizim.
Anam ay çok şükür bu araba İskender bu altı mı lan?
Ya Gülistan ağzını alma ya. yirmi dört ayar altın kaplama elleme.
La kaç para verdin bu ana?
He baba para vermedim ya. Korkut Bozok oğlum dedim. Al git dediler.
Abo la şimdi bu dünya para eder oğlum.
Ya, kız atla bir tur attırayım atla.
Hadi. Bu ne lan?
Sızacaksın içine bak. Sızlar iner gibi diyor. Sız.
Ay.
Ha?
Kapıyı da kapatayım şöyle.
Kapat kapat.
Gazla İskender. Çalıştı. Bozoklar. Arabamıza bakın bozoklar.
Gülistan'ın havasından da yanına varamaz artık.
Belli. Bunlar bizim ocağımıza incir ağacını dikerler.
Oh!
La oğlum biraz yavaş kullan, az efendi kullan şunu da çarpacaksın.
Ya baba yapma, kırk yıla bir araba olmuş, elleme gözünü seveyim ya.
Ee, gaciler nasıl? Beğendiniz mi kocamın bana aldığı doğum günü arabasını?
He.
He, hayırlı olsun.
Pek güzelmiş.
Yalnız bu değil, akşama da sürprizli doğum günü partisi var İskender'imin. Herkesi beklerim.
Ay Allah seni kahretmesin be. Kız sen bildikten sonra bunun sürprizi nereye dur?
Ya Asiye yenge sürprizin de sürprizi olabilir yani. Var bir sürpriz hem de kocaman.
<gasps> Gene ne hazırladın Unzur?
Sus şımarma. Lan! Ne yapıyorlar ya?
Açın, kaçırın, açın kalın.
Hadi hadi hadi.
O ne lan?
Ne oluyor la? Tabakhaneye ot mu yetiştiriyorsunuz?
Ee, dedeciğim bebeklere süt yetiştiriyorlar.
Ha.
Aa, altın mı bu?
Ha, yirmi dört ay kaplama altın. Allah seni nasip etsin diyeceğim de bir tane kalmış ben aldım onu da.
Bakalım bu sefer nasıl evlenemeyeceğiniz ha?
Aman Allah korusun kız.
Ya Ayşe anne niye öyle diyorsun ya?
Vallahi Ayşe Ana haklı söylüyor. Ben de çok merak ediyorum. Bu sefer o manyak memur senin gelinliğine falan beğenmez laf eder. Nikahımızı kıymazsa.
Yok yok. Sen kendine mukayyet ol. Hiçbir şey olmaz.
Siz şimdi onu bunu bırakın da ağamın nerede olduğunu söyleyin bakalım. Aha da biz böylecenek düşündük, taşındık, ağamın nerede olduğunu bildiğinize karar verdik. De haydi.
He.
Biz mi?
Ha.
Biz mi? Vallahi ben bilmiyorum babamın nerede olduğunu.
He. Ben de Möhteber ablama hak vermek zorundayım. Ha, biz böylecene düşündük, taşındık. Ağamın yerini bildiğimize karar verdik deyin hele.
Hı hı.
Anne sen deme bari ya. Ben babamın yerini bilsem kolundan tutup getirmez miydin buraya? Ya, kuşağımı babama bağlatmaz mıydın mesela? Ha?
İşte bir de tam burada tıkanıp kalıyoruz. Ama dün odada o am dediğinizi duyduk vallahi.
Hı hı.
Ha ya dedik ya şey diye.
Ne diye?
Şey diye.
Kız ne diye?
Vermeyeceğim. Vermeyeceğim. Vermeyeceğim.
Kız Afet miydi o?
He.
Tutun tutun baba kaçırın.
Babam kaçırıyor.
Abo dur hadi.
Allah!
Bebeğim kaçırıyor. Koş koş.
Hadi haydi gidin ha.